Usta oyuncu Cihat Tamer'in bir süredir hastanede kanser tedavisi gören oğlu Atilla Tamer elli yedi yaşında hayatını kaybetti. Türk tiyatro ve sinemasının usta ismi Cihat Tamer evlat acısıyla kahroldu. seksen bir yaşındaki usta sanatçının kanser hastası oğlu elli yedi yaşında hayata gözlerini yumdu. Bir süredir özel bir hastanede tedavi gören Atilla Tamer'in durumu ciddileşmiş ve oyuncu oğlu için kan anonsu yapmıştı. Durumu ağırlaşan Tamer gece yarısı yaşamını yitirdi. Evlat acısıyla kahrolan Cihat Tamer Instagram hesabından vefat haberini duyurarak sevgili oğlum Atilla Tamer'i kaybettik. Cenazesi yarın Ataköy Ömer Doruk Camisi'nde ikindi namazından sonra Bakırköy'deki aile mezarlığına defnedilecektir dedi. Usta sanatçının paylaşımına birçok yorum geldi ve taziye mesajı geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.